Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi hafta sonları. Troy tarafı ile ilgili çok fazla soru var. Ee, bu tarafa elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bakmaya çalışacağım. Şimdi Troy tarafıyla alakalı. Şurada oluşan bir X A, B, C ve D. Bu tarafta bir e, Cypher formasyonumuz var. Buranın sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci hedefi, yani şuradaki formasyonun D bacağı e, sıfır virgül çift sıfır yirmi beş elli dört sentlere tekabül ediyor. Buranın şöyle yapacağım, özür dilerim. Stop noktası normalde bakın burası değil arkadaşlar. Burayı harmonik stop olarak aldığım zaman <coughs> çok özür diliyorum. Stop noktası buraya tekabül ediyor fakat şurada ben bir A B eşittir C D stopla burada R, R oranı yüksek bir yapı oluşturabilirim. Oluşturamam. Şu anda tamamen e, ona odaklanmış durumdayım şey tarafından. Şurada bir e, alış pozisyonu açarsam, bakın arkadaşlar burası önemli. Buranın R, R oranı beş otuz yedilere tekabül ediyor. Buranın da take profit bir hedefi üç aşağı beş yukarı söylüyorum otuz yedi yetmiş yedi sentlere tekabül ediyor. Bu söylediklerimin hepsinin başına sıfır virgül çift sıfır otuz yedi yetmiş yedi olarak koyabilirsiniz arkadaşlar. Risk ödül oranı nedir? Gelin hep beraber ona bakalım. Örnek olarak Binance tarafında yedi bin beş yüz dolar bir param var. Kaldıraç bir, stop loss yüzdesi. Bakın arkadaşlar yüzde otuz. Riske edilecek yüzde. Ana paranın ne kadarını riske edersin diyor. Yüzde iki. Hedef yüzdemi soruyor arkadaşlar. Yüzde yüz altmış üç. Bana diyor ki sistem, senin yedi bin beş yüz dolar paran var. Sen buradaki işleme maksimum beş yüz dolar parayla girebilirsin. Eğer buradaki işlem hedefine girerse sekiz yüz on beş dolar para kazanırsın. Stop olursa da yüz elli dolar para kaybedersin. Buradaki işlemin R, R oranı beş kırk üç. Yani riske edeceğim her bir dolar için beş dolar kırk üç sent kazanma şansım var. ikinin altında R, R oranı, yani risk ödül oranı ikinin altında ben hiçbir işleme girmemeye çalışıyorum genel olarak arkadaşlar. iki benim için önemli. Yani risk edeceğim her bir lira için iki lira kazanabiliyor olmam. Onun dışında bakın ana param yedi bin beş yüz dolar, işleme beş yüz dolarla giriyorum. Ee, bu benim buradaki işlemde psikolojimi yönetmemi sağlıyor. Vadeli tarafı da çok soruluyor. Bakın şurada kaldırıcı dört yapalım. Burası yüz yirmi beş dolara düşecek. Ana giriş param değişmiyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Bakın kaldırıcı on yapayım. elli dolar. Bana sistem diyor ki sen bu işlemi hiçbir şekilde ana paranın yüzde ikisini riske edeceksen bakın beş yüz doların üzerinde totalde işlem açamaz. E zaten piyasa kendi içinde kaldıraçlı bir piyasa. Geçen bir Rare analizi yaptım. Rare tarafı bir günde yüzde otuz beş, yüzde kırk yukarı gitti. E zaten spot tarafı bile kendi içinde kaldıraçlı. E sen bir de burada bütün paranla yüksek kaldıraçlı işlemler açarsanız maalesef batarsınız arkadaşlar.
Vadeli tarafı çok fazla soruluyor. Dediğim gibi ben vadeli tarafı genelde e, hedge amaçlı kullanıyorum. Yani bütün işlemlerimi ya vadeliden açıyorum ya spot'tan açıyorum. Long taraflı. Short taraflı işlemlerle de ne yapıyorum? Şeyimi, kendi portföyümü elimden geldiğince hedge etmeye çalışıyorum. Burada zaten şeyin mantığı, margin, vadeli piyasanın mantığı şeydir. Hedge mekanizmasıdır. Yani senin üç tane formasyon çizmişsindir. üç tane long işlemin vardır. Bir tane de short açarsın. Bir formasyon görürsün. Hedef belli, stop belli. Piyasada bir çöküş gerçekleştiği zaman oradaki portföyünü şey e, hedge eder. Atıyorum iki tane işlemden şey zarar edersin. yüz elli dolar, yüz elli dolar zarar edersin. üç yüz dolar. Bir üçüncü işlemin zarar eder dört yüz elli dolar. Bir tane short'un hedefine gider. Örnek söylüyorum altı yüz yedi yüz dolar para kazanırsın veya sıfıra sıfır çıkarsın o büyük çöküşten bile short'un elindeki e, longları hedge eder. E, amaç bu olmalı. Yani buradan işte düzenli para kazanayım, onu yapayım, bunu yapayım çok doğru işler değil arkadaşlar. Ben spot tarafında, şey vadeli tarafında da e, işlem açarsam örnek söylüyorum. Şuranın kaldıracını beşe çekiyorum. Burada bu sefer burayı yüz dolara indiriyorum. E, özür dilerim, yüz dolara çıkarıyorum miktarını. Yani elimdeki işlem yine beş yüz doların üstüne çıkmıyor. Bakın kar edeceğim miktarla zarar edeceğim miktar yine değişmedi. Bu işlem stop olursa yine yüz elli dolar para kaybediyorum. Kar ederse sekiz yüz on beş dolar para kazanıyorum. Bu biraz saçma oldu. Şurayı e, yaparsak daha mantıklı olur. Aynen. E, şey geçiyor çünkü. Giriş miktarını geçiyor arkadaşlar. Sistem bunu açmama izin vermez. İki kaldıraç açabilirim. Değil mi? Stop olursam iki yüz elli dolar param var. yüz elli dolara gidiyor. Fakat ana paramdan yedi bin beş yüz dolar yine kaybedeceğim miktar değişmiyor. Anlatmaya çalıştığım bu. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.